Başladı.
Evet. Vay maşallah. Vay vay vay. Vay. Tavşan kanı tavşan be. Yalnız Emrah'ı defti tabii yalnız. Var tabii yani.
Defti Mustafa amca. <laughs>
<laughs> Ha babam sınıfı yine sınıfta kaldı yine yani.
Amcanın sen bu ya. Yandım anam şirketi.
Yandım anam şirketi kaldı. <laughs> Valla.
Oğlum videoyu ne tutarlar?
Yine ne varsa öbür şirketi.
Reklam olsunuz reklam.
Yine de yani reklam oldular yine yani. Ha babam sınıfı.
Bakalım bizimkiler gelsin de sonra görüşürüz.
Bizimkiler de gelse değil mi adam bir şey yapamaz daha yani.
Yo yo. Geliyorlar gidiyorlar bunlar.
Alo. Dağdayım müdürüm, hayırlı işler.
Kim oluyor?
Ne var ne yok. Vallahi biz de bir canavar vurduk, çemme koyduk. Vay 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 vay. Yoksun vallahi. Vallahi bugün biz kapanış yapıyoruz adamım da. Bir tane de çömleğe kayna diyoruz ya. Vallahi. Sen olsaydın bir kere de olurdu ama. İyisin değil mi? İyi müdürüm. Ol. Kafile kalabalık. Baş üstüne, baş üstüne. Hadi güle.
Sen selam söyle.
Al.
Kim o be?
Canavar.
Lan yarabbim ya. <laughs> Ey Allah ya.
Dedim ya cevap burada yiyoruz.
Şeyin karnını bir deşin ocağın karnını.
Yok be, bayağı çok şey yapıyor dayı. İyi iyi.
Öyle değil de içi aşağısı doldu onun kömüründen açık deşivermiyor.
Engeli. Selam hepinize.
<laughs>